Sadece coltla pro olmaya çalışacağım. Dünyada şu an bunu yapabilen kimse yok. Deneyen varsa da başarısız oldu. Ve videoda tek başıma sıkılmayayım diye yanıma Dan ve Uğur'u çağırdım. Girişten sonra yanıma gelecekler şimdi. Şu an Elmas 2'yim. Ben bir hızlıca gizemli olayım. Buraları videoya koymayacağım. Karşıya Tomar 753 adlı abimler geldiğinde sıkılmayın diye hemen bir gizemli olup geliyorum.
Çektiğini oynadım.
Merhaba arkadaşlar.
Bırak kartını.
Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulunmaktayız. Uğur malı içeriden su almaya gitti şimdi.
Şimdi buraları hızlıca geçeceğim, maçlara geçelim.
Bak. Dünya şöhreti.
Ben şu an korkuyorum. Motor basma şu. Egzoza bak, dur bir tamam.
Niye intihar etti?
Ölmedim.
Merhaba Piper. Merhaba arkadaşlar. Bak bak bak. Bayağı iyi oldu.
Oğlum bu maç biraz fazla zevkli de bunlar niye oynamıyor?
Evet, güzel.
Bine.
Bunlar dodge atmıyor kanka.
Bak. Midi aldım.
Oğlum çok ne kadar iyi mid oynuyor.
Baya yani.
Çok iyi ya.
Kanka
Merhaba arkadaşlar. Kenceli tam soygun nasıl taşınıyor onu öğretmiş olduk. Sen yıldız oyuncu olacağım biliyorsunuz değil mi?
Aynen kanka.
Kanka şimdi tarihin en kötü moduna hazır olun.
Oğlum şu Tara kostüm harbi iyi bu arada. Çok beğendim.
O yarışmıyor kanka, bizim normal kardeşim.
<laughs> Ne oluyor?
Köfte bulgur pilavı mı, köfte pirinç pilavı mı?
Bulgur tabii ama.
Pirinç pilavı kanka.
Ben köyde yaşıyorum.
Bulgur.
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Bir daha patlamaz da söveyim ha sana.
<laughs> Star kanka adamı.
Adam pes etti.
Ooo Ebi.
Sutu. Ya oğlum ne yapayım?
Kanka şunu kesebilir miyiz? Oo.
Tamam aldım. Son anda aldım. Ana!
Kanka o yüzden Colt oynamayı bıraktım.
Lan!
İnsanlar sağ. Colt mu? Sağ sol, sağ sol, sağ sol.
Kanka en çok bibilerde var o.
Nikahımı başarsan git kanka.
<laughs>
Yemek sesi çok gelmiyor değil mi?
Yok kanka hiç gelmiyor hatta, biliyor musun?
Ama yani
<laughs> Oğlum dönüşüm mü geçiriyor?
Kanka bir dakika, topu bırak, topu ver.
Primo. Oğlum Primo topu bıraktı, bana saldırıyor.
Kanka.
Maç bitti Primo. Bir şey deneyecektim de yok.
Galiba gol attı. Kanka
Bu adamların beyni var mı acaba lan?
Ben dedim diye.
yok kanka. Kanka bu arada bu L'ye kadar da böyle bu arada. Hani,
Ha, oy. Hadi. Olmadı.
kovaladıkça kaçan ateş böceği misin?
Attın mı?
Kovaladıkça kaçan.
<laughs> Gizemli 2 oldum beyler.
Oha.
Hayalim gerçekleşti.
Hayal gerçek oldu.
Oha! Bana da Ender Sadot'tan 10 kredi çıktı. Ben bu kadar da.
Nasıl ya? Aa, Colt'un kostümünü aldım lan.
Kanka şundan mı lazım? Dur.
Astral Colt.
Şu. Bu mu?
Bakayım dur.
Şu.
Adamın yeni hesabından max.
Aynen.
Bu. Bu kanka.
Şu elemandan kanka.
Ha sen onu niye aldın?
<laughs> Aynen.
Kanka şunu kullanan hiç iyi bir Colt görmedim. Şunu bırakır mısın <laughs> acilen lütfen?
Evet ne olur. Nesin kanka sen? Legend 1'sin oğlum kendin. Ne yapıyorsun oğlum?
O ne? Mavi bul önümden geçti az önce.
Ha, ama sen ucu öldü ki o.
Sıçtım.
Aa, aa.
Beyler. Kanka kaç.
Başar nerede?
Ne yapacağız?
Kanka sen ooo.
Kaç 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 kaç.
Çok mantıklıydı.
Mantıklı.
<laughs> Tamam.
Bunu ben de beklemiyordum.
Şöyle bir ulti atsam.
Tamam sen.
Evet, alacağım ben şey.
Hiç.
Girmek istiyorum da öleceğim diye korkuyorum ya.
Ben öldüm ya. İyi tamam. Uğur ne yapıyorsun kanka?
Kenji çıkışın yok mu kanka?
<laughs>
Oğlum bu ne? Gene ne ara buraya girdi ya?
Bekle bekle, ona ben dersini vereceğim.
Kanka. Carl salmıyor ki bizi.
Ya kanka zevk mi alıyorum bunu yaparak? Şimdi ne oldu?
Evet bu arada. Bu arada o çok, çok eğlenceli bu arada.
Ne değişti yani?
Ben sadistim kanka, ben de öldüm.
Sonra ne olmuş kanka? Evet Kenji, evet. Oo, olamaz. Ne yapacağım bilemiyorum şu an.
<laughs>
Oynayamazsın Kenji.
Bir mola ver diyor kanka onu atınca yani. Sen de
Kanka Kenji'yi kessene oğlum. Senin rakibin burada ya.
Ya sıçarım ağzına.
Başak çıldırıyor.
Hayır.
Ay.
Kanka öldüm.
Kaç.
Kaç kaç. Kanka galiba Kenji'nin büyük bir problemi var. Bu.
Aa.
Tamam öldür onu.
Kenji gelme.
Öldüm ben galiba. Yok.
Yok lan.
Kanka çok korkuyorum o çardan ya. Hiper güzel.
Öl.
Ya keseriz. Başar. Senin rakibin burada.
Kesebiliriz dur. Dur. <laughs>
Senin rakibin.
O ne?
Evet.
Öl lan. Ay.
Bundan dolayı oynayamıyorum kanka.
Ay.
Evet.
Gel kanka boş ver onu.
Tüm maçtaki amacım bu ama, tamam mı? Bayağı eğlenceli görünüyor.
Nerede oğlum bu?
Burada.
<laughs> Artık yok.
Kanka adamlar 9 ha.
Olamaz.
Gelme.
Oğlum ya sen ne yapıyorsun? Kanka öldüm. Başar. Başar. Ezeli rakibin önündeymiş gibi oyna diyeceğim. Öldüm.
Öyle yaptım zaten. Aha.
Aha.
Hadi.
Ama. Ben alırım. Ananı.
O da aldı kanka.
Ne yapıyor lan o?
Tamam. Kurtarırız da.
Bırak elini.
İyi iyi yendik. Ay yenemedik. Kanka alsana benimkileri. Ha yo ölmedim kanka.
Kanka öldüm.
Aksesuarı yedim sandım.
Ama şimdi öldü.
Çok iyi.
Benim ağzına tamam.
Oğlum.
Oğlum 13 elmas. Tamam yürü yürü. Ya burayı kır ya.
E Kenji, E Kenji, E kanka. Ne olur Kenji?
Sen de Kenji oynuyordun.
Hayır, bana vermesi lazımdı.
O ne kanka? İstatistiklere bak.
119 aldım. 119 aldım.
156 aldım.
Evet.
Aynısını bana verecekti kanka.
<laughs>
Yapacak bir şey yok.
Beyler ben 180 aldım bu arada.
Ben aldım. Gel gel.
Kanka bu arada sen Güney?
Evet.
Mis gibi map'i niye dojladın?
<laughs>
En sevdiğim Kenji map'i.
Anladı avradı.
Var mı ya?
Kanka sakın ban yedim deme. Ban mı yedin Uğur?
Var mı? Sen benim özürlüsün.
Görüşürüz.
Yani.
Ya abi bugün ilk defa bu hesapta çıktım. Nasıl ban yiyebilirim ya? Hayır.
Evet beyler, en sevdiğiniz kostümü aldığınıza göre bitiriş yapabilirim.
Bekle. Ben almadım.
Ha dağılmadım, tamam bekliyorum.
Almadım.
Ya tamam kanka illa bunu göstermemi istiyorlar anladım ya.
Neredeydi bu? Ya bu. Ne?
Ya beyler şu kostüm yarışını bırakın da bitirişi yapacağım.
Tamam kanka koltuğa geçiyorum ben, sıkıntı yok.
Şu kostüm değil şöyle bitireceğim kanka Allah aşkına.